Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan dokuz bine serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün Goblin Stadium yani birinci arenadan kurtulup Kemik Çukuru yani ikinci arenaya geçmeyi planlıyorum. Ayrıca kutuları biriktireceğim ki oradayken açalım ve şu yeni kartları çıkartabilelim diye. Bu arada dükkana bir şey gelmiş mi? Oha, bu ne oğlum, değmez. Yani öyle olacak bugün sanırım. Neyse hemen ilk maçımıza geçelim uzatmadan. İlk maçımıza Miha elli bir diye biri geldi. Hemen köprüden Pekka mı atsam? Yok. Şu anlık bir şey yapmayacağım, adamı bekleyeceğim. Belki adam dev atar, savunamam diğer türlü Pekka'yı diyecektim. Okçuları çok geç attım ama neyse. Pekka tamam, ben ortada mini Pekka, köprüden mini Pekka atacağım direkt. Mini Pekka ilerliyor bu arada, ezan okunuyormuş şu an ya. Tam da zamanı geldi. Neyse. Şunları şöyle goblinleri de attık. Şövalye attım köprüden. Artık bir kule al alırız inşallah. Abi bu ne ya? Nasıl oynuyor bu adam? Bir rahat bırakmadı. Kule onu alır mı? Tamam, güzel aldı, ben köprüden dev basarım abi artık. Dev ilerliyor şu an. Hadi. Oklar attım. Güzel bir şekilde bir tane kuleyi alabildik bugün. Bugün ne oğlum? Neyse kule aldık işte, anladınız siz ne demek istediğimi. Silahşör attı yine, silahşör de kolayca alt ederiz. Şövalye de bastım hemen. Tam zamanında bastım ya şövalyeyi. Yine Pekka ilerliyor. Sanırım bu maç üç taç çekeceğiz yani, öyle duruyor diyecektim. Aa, alev topu çok saçma attım ya. Neyse dev basayım. Yine Pekka uçursun da alır. Tamam. Haydi at geliyor. Neyse hemen de Şimdi biraz ya. Bu arada üç taç çektik ve bu maçı başarıyla kazandık yani. Neyse. Bu arada geçen video Supercell A D'ye ba- bağlanmayı unuttum. Bugün bağlandı ve bu sayede artık toksiklik yapabilirim ama nasıl bir task bu oğlum? Niye toksiklik yapayım insanlara? Bana toksiklik yapmadıkları sürece ben kimseye toksiklik yapmam yani. Neyse, sıradaki maçımıza hemen geçelim. Sıradaki maçımıza Uvi Kuri Uvukari Uvukuri anlayamadım. Köprüden devre başlıyorum hemen. Goblinler atayım. Güzel. Adam da dev attı. Goblin kafesine kurayım şuraya hemen ortadan. Mini Pekka'yı da atayım. Güzel. O dev kolayca gitti yani zaten. Bu arada dev hadi ah be. Neyse şövalye ya aldık sanırım diyecektim. Goblin kulübesine alaka ya. Hadi. Of, yes. Tam bir tane kuleyi aldık. Kolayca. Şimdi bekliyoruz adamın şey yapmasını. Hemen savunabilirim. Tamam. Dev attım şuradan direkt. Bekliyorum, adam mini pekka atmasını bekliyorum şu an. Ki goblinler atıp savunabilirim hemen. Belliydi. Tamam. Hemen goblin kafasıyla onu şuraya çekiyorum. Sonra mini pekka ile savunuyorum hemen. Sarı bu maçta kolayca üç taç çekerek tamamlayacağız yani. Öyle duruyor. Bayağı kolay gidiyor. Şöyle şöyle çekerek çekiyorum. Bekletiyorum ama yani bir şey atmayacak herhalde. üç taç çektik kolayca. Tamam. Tam bu maçta kolaylıkla üç taç çekerek kazandık. Bu arada dün videoyu biraz geç saatte çektiğim için ve bu videoyu da biraz erken saatte çektiğim için e, şey oluyor. O zamanki yani hediye alamıyoruz işte. altı saat var daha, neyse. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Sıradaki maçımıza Deadly Buzz elli bir diye biri geldi. Hemen ortadan devre başlıyorum köprüden yani. Oklarımı da hazır tutuyorum şu an. Bir şey atacak gibi duruyor çünkü. Ay elim kaydı ya. Saçma salak oldu bu ama o yapacak bir şey yok. Hadi. Mini Pekka'yı bastım.
Bu arada dev kuleyi aldı herhalde yani öyle duruyor. Alamadı mini Pekka sağ olsun yani. Tam bizim mini Pekka'mız halletti işi hemen ya. Güzel. Mini Pekka o ana kuleye de bayağı vuracak. Goblinleri bastım. Adamın mini Pekka'sı elinde olmadığı için. Hemen şu taraftan dev yolluyorum bir tane. Oklarımı hazırda tutuyorum. Tamam. Dev, hadi dev yaparsın. Hadi. Evet. Hoppa, tamam. Bu maç bu, bu maç çok kolaydı. Direkt üç taç çektik yani. Neyse. Evet. Şimdi sanırım yapabileceğim bir şey yok şu an bu maçtan sonrakinde. Hemen yeni maça geçelim. Sıradaki maça Rekt Jinx diye biri geldi. Hemen köprüden devle başlayalım biz. Mini Pekka'yı hazırda tutuyorum dev atacak diye. Ki atacaktır büyük ihtimalle. Belliydi. Okçular da basayım da daha hızlı yok olsun. Tam adam mini Pekka basabilir diye goblinlerimi tutuyorum. Ama basacak gibi de değil açıkçası. Adam bunda nasıl savunacak o da bir soru işareti yani. Baksana abi. Hiç anlayamadım bu hareketini ama bot zaten normal bir şey bot olduğu için. Tamam, bu maç çok kolay bir şekilde üç taç çektik yani çok hızlı bitiyor bu maçlarda. Şimdi ilk arenalarda olduğumuz için normal ama yani gereğinden fazla hızlı bitiyor. Neyse. Bu arada sandığı aldık ama bunu bir sonraki arenada açacağımı söyledim. Bu bu şey bu video bayağı kısa olacak herhalde. Ben onu anladım yani. Ama yapacak bir şey yok. Neyse sıradaki maçımıza geçelim. Sıradaki maça Nero iki bin on bir diye biri geldi. Şimdi ben bir şey yapmayacağım. Bu arada adam ikinci arenadaymış. Tam üç yüz kupa çünkü. Adamın hareket etme, hareket etmesini ne ya? Adamın oynamasını bekliyorum. Şövalye attım. Şövalyeyi kolayca savunduk. Hemen şurada goblinlerle savunurum bence. Bir de alev topu attık mı şuraya? Tamam. Dev de basalım köprüden diyecektim. Hay minyonlarını. Okçularla alır mıyız o minyonları? Hay goblin kulübene. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Yine Pekka bastım. Bir de goblinler basayım şöyle.
Hadi oklarımı hazırda tutuyorum minyonlar basabilir diye. Dur şimdi. Şövalye basıyorum ben buradan. Goblin kafesiyle şuraya çekiyorum bunu. Ve okçular atıyorum şu anda elimdeki mini pek olmadığı için. Bu arada şövalye vuruyor ya, iyi oldu bu. Hemen oklarla savunalım. Tamam. Şimdi Goblin kafesindeki büyük goblin de gidiyor. Güzel vurdu o da. O bayağı iyi vurdu. O yüzden hemen köprüden dev basıyorum. Meteor'um şu an elimde olsaydı şuralarda bir yere basacaktım. Çünkü Goblin kulübesi basacak adam birazdan. Aa basmadı, şaşırttı bak. Ama yine de ben alev topunu basayım yani. Şövalyeye niye çarpmadı ya? Şuraya şunu bastı. Şuraya şunu bastı. Of ya, mini Pekka iki ve bir yaptı aldı yani. Tamam hadi saldırın. Öf. Bu maçta üç taç çekmek lazımdı. Neyse. Bekliyoruz. Buradan alırlar inşallah. Bunu Goblin kafesiyle çekelim. Oklar atalım. Tamam. Biraz vuracak, yapacak bir şey yok. Şu an bayağı rastgele atıyorum yani. Şövalye de basalım. Yan taraftan bayağı saldırıya geçiyorum. Şu an minyonlar basacak diye hazır tutuyorum. Mini Pekka'yı bastı. Evet iyi bari. Bu maçı da kazandık. Ve bu arada bu videonun son maçıydı büyük ihtimalle. Yeni arenaya geçtik. Sonunda. Şimdi ne oluyor lan? Şu kutuyu hemen açalım. Hmm, yeni bir kart çıkmadı ya. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bari yükseltebildiğim bir kart varsa yükselteyim de seviye atlayalım. Seviye sandığı açalım. Minyonları yükselteceğim o yüzden. Hadi. Mızraklı goblinleri de yükselteyim. Hemen bir kere daha. Ve tamam. Sanırım seviye sandığı açabiliyoruz artık yani. Bu arada artık büyülü böyle yani joker kartları falan kullanabiliyoruz. Ben şu anı kullanmayacak olsam da artık kullanabiliyoruz yani. Neyse seviye sandığından iskeletleri açtık. Bombacıyı kullanacağım her türlü. Bombacı güzel karttır. Um, bombacı bence bombacıyı ne yerine alabiliriz? Şövalye yerine alabiliriz bence.
Bir de okçular yerine normal iskeletleri kullanacağım büyük ihtimalle. Bayağı fazla iksir çünkü okçular. Okçular bir aralar iki iksirdi diye hatırlıyorum ama değilmiş demek ki yani. Öyle hatırlıyordum ben. Neyse sanırım bu videonuz bu videonun da sonuna geldik. Yarın serinin yeni bir videosu da gelecek bu arada. Ee, ne desem, hoşça kalın.